Merhaba arkadaşlar, bu arkadaş çakşu satıyor. İşte gördüğünüz gibi Çakşu İran'dan getiriyor.
İran'da getiriyor.
Kendisi şu anda çakşu satışı yapıyor. Tanesi ne kadar bunların?
Bestesi 7 lira.
Bunların bestesi 7 TL'ye satılıyor. Bunun Türkçesi isim nedir Türkçe?
Çak, çak.
Çak?
Evet.
Çakmış. Türkçesi çakmış ama ben Türkçesi bilmediğim için bilemiyorum. İşte şöyle
Öğrenmiş oldun da sayemizde.
Aynen, öğrenmiş oldun. Çakşuri. İşte şöyle görüyorsunuz, burası Ağrı Doğubeyazıt çarşı merkezdir. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aynen böyle. İran'dan getiriyor bunu hepsini.
İran'dan getiriyorum abi.
Kamera var. <laughs> Tamamdır. Ben kapatıyorum. Bir diyeceğim var mı?
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Ne yapayım?
Senin müşterilerin, Senin müşterilerin sana telefon açacak.
Tamam. Gerek yok abi, bunu kes orada.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın, görüşürüz.
Evet abi.
Allah'a emanet olun.